Değil.
Çok güzel. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar bakın, dört tane şurada patch var resim olarak önünüzde. Şimdi e, bunlar nedir acaba? Yani nasıl çalışacaklar? E, nasıl iş görür? Lokal mi bunlar? Sistematik mi? Bunları tek tek şöyle özet geçeceğim ve anlatacağım sizlere. Tek katmanlı dediğim yüzde doksan e, kullanılan rakip şirketlerde sağ en alttaki e, ürün şe- şeklinde oluyor. Ne demek oluyor? Şimdi bizim bir bez parçası düşünün. Altında yapıştırıcı bir madde var. O yapıştırıcı maddenin solüsyonunda bileşenler oluşuyor. Çok basit bir sistemdir.
Hı hı.
Çok e, bidai bir sistemdir. E, bileşenin e, yapışkan maddeyle beraber olduğu için. Ancak burada hani şöyle bir e, ne yazık ki yani insanları kandırmak gibi oluyor. Bunun e, katmanlarından emilim sistemi sadece yüzde on oluyor. Yani epidermisimize bunun içinde herhangi bir bileşen olursa, ne kadar olursa olsun sadece yüzde onunu biz emilim yapabiliyoruz. Ve sadece bu yüzde doksan lokal çalışıyor. Yani yakı gibi, e, misal verirsem yakı gibi bir üründen bahsediyorum şu an. Ancak maalesef e, tüm rakip şirketler, hatta siz bakabilirsiniz, tümü e, tek katmanlı ya da multi katmanlı kullanıyor. E, ucuz edinmek için ürünü. E, bunun da sistematik olarak herhangi bir etkisi sadece yüzde on oluyor. Yani aldığımız içindeki ne kadar bileşen olursa hiçbir faydası olmayacak. İkinci soldaki aşağı multi-minate yazılan ürün, o da iki katmanlı ya da multi katmanlı dediğimiz. Bunun farkı sadece arkadaşlar ilk üründen bir layer fazla oluyor. Yani bunun sadece yüzde yirmi emilimi fazla oluyor sistematik olarak. Bakın dikkat edin arkadaşlar kelimelere. Lokal emilim var, sistematik emilim var. Lokal dediğimiz sadece deri üzerinde bir etki göstersin diye, derinin altındaki kaslara etki göstersin diye olunur. E, sistematik dediğimiz kana karışacak olandır. Şimdi tek katmanlı sadece yüzde on oluyor ve multi katman sadece yüzde yirmi oluyor. Lokal çalışmaları altı saat, sistematik çalışmaları dört saatten sonra çalışıyor ve sadece iki saat çalışıyor. Yani düşünün, şöyle bir patch içinde herhangi bir bileşen olursa olsun size istediğiniz faydayı hiç gösteremez maalesef. Ve maalesef rakip şirketlerin yüzde doksanı diyelim ya multi katman ya tek katmanlı kullanıyor.
Şimdi gelelim en önemli bizim Matrix sistemine. Yukarıda solda arkadaşlar resmine bir dikkat edin. Açıkçası bu dört layer'den yani dört parçadan oluşuyor. Yukarıdaki bez ayrı oluyor, yapıştırıcı madde ayrı oluyor. Cilde nüfuz etmek için bileşenler, yardımcı maddeler ayrı oluyor. Bileşen bizim etken bileşenler ayrı oluyor. Bu ne demek oluyor? Bu şöyle demek oluyor. İlk bir saatimizde bizim lokal çalışması yüzde doksan oluyor. İkinci saatimizde sistematik çalışmaya başlıyor. Yüzde seksen ila yüzde doksan beş çalışmaya başlıyor. Yani düşünün, biz hem lokal hem sistematik bir ürün icat ediyoruz şimdi. Ve Türkiye'de yani e, eminim ki tek firma X Aura bu sistemi kullanıyor. Hiç kimse bu sistemi kullanamıyor. Çünkü gerçekten çok pahalı ve çok değerli bir sistemdir. Ve çalıştığımız yer inanın e, bir tek ülkede, çalıştığımız ülkede belki Gürkan Bey size söylemiştir Kore'den olduğunu. Kore'de en nadir yerlerden hani Matrix sistemi çalışanlardan çalışıyoruz. Çünkü inanın Avrupa'da bile Matrix sistemi yoktur bu arada, fabrika olarak konuşuyorum şu an. Şimdi gelelim Matrix sistemin özelliğine. İlk başta yapıştığı zaman bir yapıştırıcı maddesi doğal ve bitkisel yapıştırıcılardan oluşuyor. Bu ne demek oluyor? Cilde herhangi bir alerji ya da bir zarar asla ve asla vermeyecektir. İki, yapıştırıcı maddenin üzerinde farklı bir layer var. O yapıştırıcı maddenin üzerindeki layer cilde nüfuz etme için, permeability dediğimiz nüfuz etmesi için bileşenleri yardımcı maddesidir. Yani şöyle hani Dalton ağırlığından dediğimiz ürün eğer cilde nüfuz etmiyorsa bile bizim bir sadece bir katmanımız var. O bizim için cilde nüfuz etmesi için yardımcı oluyor. Ondan sonra bileşenlerimiz geliyor ki etken bileşenlerimiz dediğimiz gıda takviyesi olarak. Ondan sonra dış katman geliyor. Yani düşünün, bugün siz bir saatin içinde lokal bir etki alıyorsunuz. İkinci saatten bizim için sistematik bir çalışma başlıyor ve en özellik Matrix sisteminde şu var. Benim istediğim yere patch'i yapıştırabilirim. Bir saat sonra, iki saat sonra istediğim zaman çekip başka yere yapıştırabilirim. Çünkü bizim özelliğimiz yapıştırışında değil, bizim cilde nüfuz etme bileşenindedir, yardımcı maddesindedir. Ve bu sistem çok önemli bir sistemdir.
Reservoir sistemi en sağ yukarıdakini şöyle konuşayım, kalsın kalsın şöyle. Yukarıdaki en sağ bizden farkı bir, kimse onu hiç çalışmamış. İki, sadece maalesef sistematik olarak çalışıyor. Ve biz ürünlerimizde sadece sistematik çalışmak istemediğimiz için lokalde çalışmak istiyoruz. Bu yüzden Matrix sistemini kullandık. Yani e, soru olursa niye Reservoir kullanmadık, niye Matrix kullandık? Arkadaşlar Reservoir sadece sistematik çalışır. Biz istediğimiz bizim toplumdaki insanlara gıda bileşenler takviyelerini hem lokal çalıştıralım ve hem de sistematik çalıştıralım. Yani kana akışsın bileşenler. Sesiniz gelmiyor Şule Hanım. Ses yok.
Mikrofon kapalı, özür dilerim.
Ha şimdi geldi. Şimdi geldi.
Hocam birçok markayla karşılaşıyoruz. Bir kullanıcı olarak ya da tavsiye eden distribütör olarak önceliğimiz e, patch'in hangi formülde üretildiği mi?
Hı hı.
Yani Matrix e, yöntemi mi en kalitelisi diyebiliriz?
Tabii ki de. Şimdi şöyle düşünün ki gittiniz herhangi bir yerden bir tane peç almak istiyorsunuz ve o peçin faydasını görmek istiyorsunuz. Şimdi size dediler ki o e, ürünün içinde soponin var, ginseng var, işte türlü türlü gıda takviyeler var. Benim o kanıma akışmıyorsa ben o peçin e, almamda ne anlam var? Yani düşün, lokal çalışırsa, ginseng deri üzerine lokal çalışırsa ve sadece yüzde on çalışıyorsa benim için hiçbir manası yok.
Hı.
Yani o peçin içinde eğer tek katmansa ya da multi katmansa onun içine istediğiniz ilacı bile koyun. Bırakın bakın bileşen gıda takviyeyi söylemiyorum. İlacı bile koyun, etkisi sadece çok yüzde on olacak. Yani benim için sistematik herhangi bir etki göstermeyecek. Bu yüzden peçin sistemi, matrix sistemi çok önemlidir. Ben aldığım şeyin faydasını görmek istiyorum.
Hı hı. Burada distribütör daha yalın bir şekilde ifade etmek isterse bunlara Matrix ya da sıvama yöntemi diyebilir miyiz?
Matrix sistemi daha farklıdır sıvamadan.
Tamam. Diğerlerine sıvama yöntemi diyebilir miyiz? Daha düşük kalitede, yani daha düşük kalitede olan sıvama yöntemi.
Aynen. Tabii tabii tabii. Tabii.
Bizim farkımız Matrix e, yöntemini kullanıyor olmamız.
Tabii.
Peki, Matrix e, formülüyle üretilmiş olan ürünlerimizi e, uygulandığında emilim sürecini nasıl etkiler?
Hı hı.
Bir fark var mıdır arasında?
Diğerlerinden.
Evet, diğerleri arasında bir fark var mı?
Tabii ki. Şimdi e, derinin resmini açabilir miyiz arkadaşlar için? Orada bir özet geçeyim.
Hemen.
Bu mudur istediğimiz hocam? Bir sonraki.
Çok budur. Çok teşekkür ederim. Hayır, budur. Şimdi şöyle arkadaşlar, e, Şule Hanım çok güzel bir soru sordu. E, bizim e, Matrix sistemi emilim sisteminde nasıl bir faydası olacak? Dediğim gibi şimdi tek katman ve multi katman sadece emilim yüzde on olduğu için biz direkt Matrix'e girelim, yüzde seksen doksan nasıl oluyor acaba? Şimdi burada Muhammed Bey nasıl bunu söylüyor? Yani yüzde doksan ne demek? Nasıl oluyor bu? Size anlatayım. Şimdi yukarıdaki turuncu renk dediğimiz epidermis oluyor. Bizim cildimizin ilk bariyeri, yüzü. Normal bildiğimiz cildimizin yüzü oluyor. Cildimiz tabii ki katman katmandan ibarettir. Yani biz gözümüzle gördüğümüz deri normal bir katman görüyoruz ama katman katman ve milyarlarca hücrelerden ibarettir. Bunların içinde yollar var, kanallar var ki emilsin, dermise kadar ulaşsın, dermisten hipodermise, hipodermisten kan akışına. Hipodermis bir yağ katmanı gibi bir şeydir. Dermis bizim kan e, şey kılcal damarların yeridir ve epidermis bizim vücudumuzun ilk bariyeridir. Şimdi biz yukarıda turuncu şey derimizin üzerine, epidermisin üzerine yapıştırdığımız zaman Matrix Teknoloji Sistem patch'ini oradan ilk cilde nüfuz etmesi için yardımcı bileşenler girecek. Cilde nüfuz etmesi için kanalların daha açılmasını sağlayacak. Bu yüzden bizim emilim eğer deri emilimi yüzde altmış yetmiş ise bizim için orada yüzde seksen doksana kadar yükselir. Bu bir. İkincisi, bizim dermise gittiği zaman oradaki bizim yapıştırıcı ya da permeability şey cilde nüfuz etme maddeleri artık o kanalları, kılcal damarları daha hazır bir şekilde bırakacak ki bizim yukarıda ondaki, onun üzerindeki bir layer bizim için ürünleri, bileşenleri getirsin. Yani düşünün şöyle, emilim oluyor, damarlar açılıyor, hazır oluyor, ondan sonra bileşenler dermise kadar iniyor. Dermise indiği zaman kılcal damarlardan oradan direkt hazırlanıyor ve kan akışına karışmaya hazır oluyor ve oradan karışıyor. Bu ne demek oluyor? Bir, lokal çalışması bir saatin içinde çok hızlı oluyor. İki, sistematik çalışması için bir buçuk saat yukarısı sistematik, yani kan akışında ürünleri göreceksiniz. Üç, en önemli sistem. Bizler bunu biliyoruz. Size de anlatacağım şimdi. Sustain Release dediğimiz. Sustain Release dediğimiz ne demek oluyor? Ağır ve çok konsantrede çalışan bir ürün. Yani şöyle, patch'i yapıştırdık diyelim. Gece saat on iki, sabah saat altıya kadar en yüksek seviyeye verecek kabiliyette bileşenleri verir patch.
Diyelim ki dört miligram, diyelim dört miligram ginseng var. dört miligram ginsengi gece on ikiden sabah altıya kadar en maksimum pik seviyede verir vücudumuza. Ve bu çok güzel bir, önemli bir detaydır. Sesiniz yine yok Şule Hanım.
Evet hocam, uyguladıktan sonra ilk altı saat en hızlı salınımın yapıldığı süre diyoruz. Peki hocam, on iki ile altı arası dedik.
İlk altı saat değil. İlk altı saat değil. Hayır, hayır. Şöyle, ilk saatinde lokal çalışıyor. Bir buçuk saat sonra sistematik, yani kan kana karışıyor ve diyelim ki altı saat vücudumuzda peç kalıyorsa o altı saatin içerisinde maksimum seviye bize dozajı veriyor.
Hı hı. Tamam, teşekkür ediyorum hocam. Peki.